Mevsim değişikliklerine dikkat. Mevsim değişiklikleri çocuklar üzerinde olumsuz etki yaratabilir. Çünkü bu değişiklikler rutinlerde, aktivitelerde ve çevresel faktörlerde değişikliklere yol açabilir. Duyu bütünleme terapisi, mevsim değişikliklerinden kaynaklanan duysal hassasiyetler ve adaptasyon zorlukları gibi konularda çocuklarımıza yardımcı olabilir. Bu terapi çocukların çevrelerinden gelen duysal bilgileri daha iyi işlemelerine ve buna uygun şekilde tepki vermelerine yardımcı olmaya amaçlar. Peki ne gibi? Uyum yeteneğinin arttırılması ve davranışsal düzenlemelerin sağlanması gibi. Mevsim değişimiyle ilişkili rutin değişiklikler ve yeni aktiviteler terapi sürecinde simüle edilerek çocuğun yeni durumlara adaptasyonunu destekler veya çocukların duysal girdileri daha iyi yönetmelerini sağlayarak davranışsal tepkilerin düzenlenmesine yardımcı olur. Unutmayın ki bu süreç her çocuğun bireysel ihtiyaçlarına göre bir yaklaşım gerektirir. Her mevsim olduğu gibi cıvıl cıvıl çocuklarımızla seanslarımız Anka'da devam ediyor. Unutmayın ki duyulmak Anka'da başlar.